Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni Stick War Legacy görev videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar üç yüz altmış beşe üç yüz altmış altıyı oynayacağız. Ee, bakalım nasıl görevler gelmiş. üç yüz kırka da yavaştan ilerliyoruz arkadaşlar. üç yüz kırk iki hafta kaldı zaten. Ee, şurada üç yüz, şey üç yüz kırk diyorum. Nereden çıktı üç yüz kırk? üç yüz yetmiş arkadaşlar. üç yüz kırk dedim yanlışlıkla. Ee, bugün yine videolarımız gelecek arkadaşlar. Bugün işte Stick War Legacy'nin zaten görev videosu gelecek. Ondan sonra zaten gelmiş, yani şu anda siz izliyorsunuz zaten gelmiş. Stick War üçün ikinci bölüme gelecek hikaye modu. Ee, bugün Granny üçü çekmeyi düşünüyorum. Onun dışında bir şeyler daha çekmeyi... Ha, bir tane arkadaşımız bir oyun tavsiyesi vermiş. O oyunu çekmeyi düşünüyorum. Ee, öyle bir şeyler yapacağız yani. Oyun tavsiyesi akşam çekerim gibime geliyor. Yani sabahları şu Stick War'ları Stick War'ları bitiririm. Stick War Legacy ile Stick War üçü. Bakarız arkadaşlar. Şimdi abi üç yüz altmış beşten başlayalım. Şimdi üç yüz altmış beşte zehirli zombiler ve arkadaşlar eğer videoyu izledikten sonra beğenirseniz like atmayı ve kanalda seversiniz siz abone olmayı unutmayın. Ee, şimdi ölüler gelecekmiş. Ölü zombiler ve zıplayanlar gelecekmiş. Yani ölü zombiler derken yani zehirli ve ölü zıplayanlar. Ee, misyon diyor, düşmanlar diyor. Devasa diyor. Mission goes on diyor falan filan. Bir şeyler dedi ama ha evet. Şimdi arkadaşlar bugünkü kostümümüzde ee, taş e, mıydı? Ta, ha, la pardon. Zaten okçunun taşı yok abi. Aynen, yok varmış. Okçunun taşı var. Ama okçunun taşı Voltakik. Ana! Bir dakika, her askere bir şey giydirdiğimizde bak. Aa, ben bunu fark etmedim, ben bu detayı. Abi. Bir dakika lan, hiç gözüme çarpmadı bak. Tüm askerleri aynı kostüme giydirdiğimizde de mesela lava giydirdim abi. Ben bunu, bunu sanki denemiştim diye hatırladığımdan dolayı. Abi mesela şuna daha belirgin olur. Bak şu olsun. Bak bunları lav giydirdim. Bugün lavla oynayacağım zaten. Lav kostümünü alacağız ve ee, abi şuna da lav giydiriyorum. Abi kos heykellerde alev şey oluyor yani. Mesela hangi tüm askerleri kostüme giydirdiğimizde o mesela e, kostümde de e, heykelde de şey oluyor bak. Aa çok iyi abi. Ya çok bir şey olmuyor tabii yani, sadece bir örtü gibi bir şey olmuş. Büyücü de çok saçma durmuş ama. E, devde de değişik durmuş. Maroka'yı da garip durmuş. Kralda, kralda gözükmüyor bile lan. Arkadaşlar dün de bu arada Stick War üçün hikaye moduna başladık. O videoyu izlemeniz kesinlikle izleyin zaten. Yani onu dememe gerek yok. Neyse abi biz okçu kostümümüzü alalım. Ve aa, ben şimdi kılıçtan yanayım. Okçuyu da ay salak gibi okçuyu fırlayacağım. Gittim Spartalı'yı fırladım ya lan. Vallahi kötü oldu. Evet şimdi okçu, kılıçlı ve madenci ile oynayalım. Ee, heykeli tam fullleyemedim neyse. Gerçi geçen video zaten nasıl bir yani taç nasıl gözüküyor anlamıştık da şu lavı da görürüz. Bu da okçunun lav kostümlü hali yani ateşli. Şöyle, şöyle aa, ya iyi ya tamam. Yani arkadaşlar bizim madenciler hemen bir kassın. Şimdi hızlıca adamlarımız çıkıyor, bu iyi bir şey. Ama adamlar hızlı gelebilir, o da kötü bir şey.
Ee, aa, ha. Abi ben ee, ne yapayım? Okçularla bir deva bir başlayayım. Yani okçularla bir başlayalım. Madenci yine çıkarmayayım. Altı madenci bizim işimizi görür abi. Yeter altı madenci. Yani maden doldurmaya gerek yok çünkü zombilerin safına çıkıyoruz o zaman öyle oldu mu? Abi çok kötü oldu ya. Vallahi çok kötü oldu ya. Abi çok güzel. Abi öldür onu. Oğlum vuramıyoruz ki. Hitbox'ına şimdi tüküreyim. Lan senin hitbox'ına tükür. Oha! Ölmüyor lan adam. Arkadaşlar. Hiç hoş bir durum değil yani şu an. Abi adamlar küçücük la. Aa, abi. Gözünü seveyim. Bu ne ya? Tamam, zıplama, zıplayanı vurdum değil mi? Aynen. Ya gözünü seveyim. Bu ne abi? Tamam. Ay kılıçlar yetişti de. Ölen yok değil mi? Ölen dirilen falan yok. Tamam, ölenimiz yok arkadaşlar. Evet tamam, artık bu saatten sonra kurtardık gibi geliyor. Okçunun canı gitmiş ya. Allah'ım yarabbim var ya. Aa, zehirlendi bizim askerler. Tüh. Vallahi kötü oldu ya. Vallahi kötü oldu. Tamam. Ben bunları tek başıma halledeyim. Gelin lan. Lan nereye gittiniz ya? Abi. Abi bir dakika, telefonda bir şey var. Dur, ekranda bir şey var. Abi ben bir can basayım, böyle olmaz. Abi dev iş değil bu arada bu, bu görevde. Bu görevde okçu falan abi. Bu dev yetişmez. Aa normaller geldi. Ha büyüyor gitgide ya. Bir de büyüyor yani. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Manyağa bak, nereye gitti ta ya? Abi dur. Bir tane daha can büyüsünü basalım. Abi okçu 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 kılıçlı. Sword turret'leri de basalım tabii ki de. Sword turret'leri de e, unutmamış olalım ki ölmeyelim. Ben bunlarla dur. Abi ben bunlarla oynayacağım arkadaşlar. Aynı Granny'deki örümcekle oynadığım gibi ben bunlarla oynayacağım abi. Ben bunlarla oynayacağım. Böyle git abi. Allah. Dur. Git kanka. Ama kafalarını vuramıyorum ben bunların. Hep bu... Ya kafadan vurmama rağmen normal yere düşüyorlar. Bu ne, neden böyle bir şey var? Abi. Ay ben nereye vurdum? Ben ne yapıyorum? Gel buraya. Tamam, sıkıntı yok ya. Biraz daha adam basabiliriz ama. Bak bak abi, oradan zehir atmak adamlık mı şimdi? Ya oradan zehir atmak adamlık mı? Bana onu söyle ya. Sizin ağzınıza vururum ha. Bunların benimle uğraştığı çok iyi oldu. Sıkıntı yok arkadaşlar, tamam. Biz bunları hallederiz. Bunlar zehirli değil mi? Topraktan çıkan gibi geldi bana ama. Oğlum atma lan zombi, atma artık zehir falan. Abi ama biz salmayalım ya. Ya vay böyle işin.
Salmadılar ki, bir tane de adam ölüyor bu arada. Yok ölmedi, tamam güzel. O zehirli değilmiş demek ki. Abi bu nedir ya? Salmıyorlar ki adamları, bir gar garzinoya sokalım yani. Oo büyüdüler dur. Büyüdüler, lanet olsun. Şu an ben buraya mı vuruyorum? Abi çıkın da. Ya siz bir gelin de sizi ben bir kaleyle biraz yakayım, tamam mı? Ya sizi ben bir kaleyle biraz yakayım. Çünkü anlamıyorum, siz geri zekalı mısınız anlamadım ki. Gelin lan şimdi. Ya çıktım, ne oldu? Ne yapacaksın şimdi? Benim adamlar da şimdi canlarını fırladı. He? Basarım abi büyüyü de. Hiç de acımam yani. Güzel. Okçu yağmuruna basalım abi, çok mis. Ama okçu yağmuru hiç işe yaramıyor yani. Hiç adamla tutturamıyorum ama mükemmel ya. Ve lan görev bitti sandım bir anda. Gelsinler. Can büyüsünü basayım da. Lan yine bir adam öldü ya. Okçu basayım biraz da. Abi biraz bekleyeyim. Ne kadar daha gelecekler? Yani onu merak ediyorum ben şu an yani. Daha ne kadar gelebilirsiniz abi? Tamam. Tamam. Hoppa. Sağdan ay hoppa işte bu. Abi o okçu var ya, en son anda ölümden kurtuldu. Tamam. Gayet iyi. Lan nereye vuruyorsun? Nereye vuruyorsun? Tamam. Ama abi harbiden ee, cılkını mı çıkarıyorsunuz? Bana mı öyle geliyor bilemiyorum artık. Biraz okçu çıkarayım ki okçular da önemli. Ulan benim önümde adamım kalmamış zaten ya. Abi dur, önde adamım kalmamış. Gel Stone Giant. Oo abi. Gözünün yağınıyım. Allah işte bunlar sıkıntı. Bunlar bize e, e, sonumuzu getirecek herhalde. Oğlum bunlar nasıl bir tip ya? Bir tane daha büyü bas. Yıldırım büyüsünü basmayayım şimdilik, gerekirse basarız. Abi bana ateş edin. Bana bana ha. Tamam çok güzel abi. Saldırıyoruz abi, çok güzel. Saldıralım. Ha. Yok lan ezikmiş bu ya. Canı yokmuş ki bunun. Bunun canı yokmuş arkadaşlar. Tamam güzel. Ve bu Stone Giant'ı da öldürdükten sonra arkadaşlar görevimiz başarılı bir şekilde bitiyor. Evet işte bu. Siz de şu şeyi bir öldüremediniz ha. Ya boş boşu boşuna deprem atarsın kanka. Boşuna uğraşma ve işte bu be. Bitti mi artık görev? Oh be. Lan on dakika görev olur mu abi, gözünü seveyim. Bir de on dakika oldu, dokuz dakika oldu. Hemen diğer göreve geçenken oyalanmayalım. Diğer görev hızlı bir şekilde geçebiliriz ya belki. Liderler şey geliyormuş. Yağmacı liderler bize yardıma geliyormuş. Vay, şimdi de şey geliyor. Geçenlerde, geçen hafta mıydı? Ondan önceki hafta mıydı? Hatırlamıyorum tam.
Ha, bu bizim yerliler var ya, e, nasıl söyleyeyim, bu ellerinde şey tutanlar, böyle kanca gibi şey tutanlar, çapa gibi şey tutanlar. Onların lideri gelmişti, bir de onların askeri gelmişti. Şimdi Toksos lider diyor yani. Aa, bunların lideri okçuymuş, dur daha iyi. Bir dakika, onların lideri okçu olması iyi değil mi ya? Yani çok O P bir şey çünkü bak bunlar da oğlum nasıl sıkıyor görüyor musun? Hop. Gel gel. Oğlum ben bunları öldürdüm. Hop gitti kanka yani. Bu görev G G. Dur dur. Yani ölmeyeyim de mi? Şöyle. Ha arkadaşlar ben böyle böyle yaparım yani. Sıkıntı yok benim için. Bu arada yükseltme yapamadık. O biraz kötü oldu neyse. Şu anda vuruyorum abi. Oo ta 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 vuruyorum ya. Sürekli şey yapıyor. Ana bu niye yanmış? Ha o şey var. He özelliği geçmiş. Bak bunlar da normal askeri görüyorsunuz değil mi? Bir okçusunu basalım abi. Bir de şöyle bir silip e, Spartalısını basayım. Bakın hepsini görelim nasıl hepsinin tipi var. Madencileri normal madenci tipi. Spartalı böyle o görüyorsun arkadaşlar. Spartalı bayağı havalı olmuş ya. Abi biz bunlarla bir saldıralım. O devleri geliyor lan. Gel vur. Abi aslında var ya artık deve böyle öldürme taktiği diye bir şey de kalmadı. Çok hızlı vuruyorlar. Gerçi bizim asker de hızlı vuruyorlar. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş hop. O kalkanla vururum vallahi size. Tamam arkadaşlar saldıralım ve bu görev kolay abi. Ya bu görevde hiç zorlanacağım için hatta bir tane yıldırım çakayım hiç. Acımayalım yani. Şöyle bir tane heykele. Oba çok lan adama sapladım lan. Ee, öyle artist yapmayacaksınız oğlum. Tamam güzel. Mis gibi abi ve bu görev bence geçtik abi. Çok bu görev, bu görev kolaymış. Oğlum siz daha ne geliyorsunuz lan? Ya artistliğiniz kim olsun ya? Gözünüzü seveyim artistliğiniz kim ya? Bir sürü adam çağırırım buraya oğlum, adam çağırırım. Siz kimsiniz? Bak can, canı da yükseliyor heykelin canı abi yandan da. O da değişik bir şey yani. Oğlum okçu niye bu kadar ileri gelmiş ya? Ee, öyle artistlik yapmayacaksınız. Şimdi takviye kuvvetleri de gelecek ama takviye kuvvetleri gelse kaç yazar o arkadaşlar. O haşere konuşmayı da unuttum. Özürlü gibi konuşuyorum lanet olsun. Oo, size bir yıldırım çakılır ama be. Zaten daha deminki görevde çok oyalandım. Ya size de bir yıldırım çakılır reis. Tamam mı? Oba oba bunlar ama biraz yok lan arkada okçularımız var, bize sıkıntı yaşatmazlar bunlar. Zaten arkaya geçmeyi de başardım. Yürü git lan sen de. Ve işte bu. Evet son adamların sonuna getiriyoruz arkadaşlar. Bu görev kolaymış ya. Daha deminki görev daha deminki görev de kolaydı da uzundu yani. Yani kolaylığından da değil aslında, uzunluğundan dolayı.
Ve ya hiç boşuna dev falan çağırma kanka. Çünkü artık o işler geçti. O işler artık geçti. Ve on iki buçuk dakika olmuş arkadaşlar ve videomuzu bitirelim. Güzel bir görev haftasıydı. Ateş kostümlü lavlı, yani ateş kostümlü okçuyla oynadık. Lavlı değil. Ha, ateş kostümlü okçuyla oynadık arkadaşlar. Heykelle daha doğrusu yani ateş heykelle okçu. Öyle söyleyeyim artık, nasıl her nasıl derseniz. Güzel bir görev haftası da evde ben size katmıyor kanalda. Sever sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.